Ramazan-ı Şerif ayı otuzuncu gün ve gece ibadetleri. Şevval'in birinci günü olan Ramazan Bayramı günü ile Zilhicce'nin onuncu günü olan Kurban Bayramı gününe bayram dendi. Çünkü müminler bugünlerde Ramazan ayındaki oruç farzını eda ederek Allah'ın taatinde, Şevval'in altı gününü oruç tutarak Resulullah'ın taatine ve gene farz olan haccı eda ederek Allah'ın taatinden Resulullah'ı ziyaret etmeye hazırlandıkları için Resulullah'ın taatine avdet ettiler. Her sene bayramlar tekerrür eder. Allah'ın o günlerde ihsanı çoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk kıldığı bayram namazı hicretin ikinci senesinde Ramazan bayram namazıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazını hiç terk etmemiştir. Ebu Hureyre'den rivayet edilmiştir ki, siz bayramlarınızı tekbirlerle zinetlendiriniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim bayram günü üç yüz kere Sübhanallahi ve bihamdihi deyip sevabını Müslümanların ölülerine hediye ederse her kabre bin nur girer. Kendisi öldüğünde ise onun kabrine de bin nur indirilir. İblis her bayram günü süslenir, etrafına bütün şeytanlar toplanır. Şöyle derler: Efendimiz, seni öfkelendiren nedir? Bunun üzerine iblis şu cevabı verir: Bugün Allah ümmeti Muhammed'i affetti. Şimdi size düşen görev onları şehevi istekler ve lezzetlerle meşgul etmektir. Vehbi Münebbih der ki, Allah cenneti Ramazan bayramında yarattı. Tuba ağacını da o gün dikti. Cebrail vahiy elçiliğine Ramazan bayramı günü seçildi. Firavun'un sihirbazlarının tevbesini Ramazan bayramı günü kabul etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim bayram gecesini sevap talep ederek ibadetle geçirirse kalplerin öldüğü gün onun kalbi ölmez. Rivayet edilir ki Hazreti Ömer radıyallahu anh bir bayram günü oğlunu gördü. Üzerinde eski bir gömlek vardı. Hazreti Ömer ağlamaya başladı. Oğlu, niçin ağlıyorsun diye sorunca Ömer şu cevabı verdi. Ben bayram günü seni çocuklar bu gömlekle gördükleri zaman kalbinin incinmesinden korkuyorum. Bunun üzerine oğlu şöyle mukabele etti. Ancak Allah'ın ondan kendi rızasını yok ettiği, ana babasına asi olan kişinin kalbi kırılır. Ben senin rızan sebebiyle Allah'ın benden razı olmasını dilerim. Bunun üzerine Hazreti Ömer tekrar ağladı, çocuğu bağrına basarak onun için dua etti. Şair ne güzel söylemiş. Dediler ki yarın bayramdır, ne giyeceksin? Dediler hilatini Rabbimin ki o kulunu yavaş yavaş suladı. Fakirlik ve sabır öyle iki elbisedir ki aralarında bulunan kalp sahibi bütün bayramları görür. Ey emelim, eğer sen kaybolursan bayram bana matemdir. Eğer sen bana görülürsen işte o gün bayramdır.
Rivayet olunur ki Ramazan bayramı sabahı Allah melekleri gönderir. Melekler yeryüzüne inerler, sokak başlarında durarak insanlar ve cinlerden başka bütün mahlukatın işiteceği bir sesle şöyle nida ederler. Ey Muhammed ümmeti, kerim olan Rabbinize çıkın. O bütün ihsanlarda bulunup büyük günahı bağışlıyor. Müminler namaz kılmak için camilere toplandıkları vakit Allah meleklere şöyle buyuruyor. İşçi çalıştığı zaman karşılığı olan mükafatı nedir? Melekler, onun mükafatı ücretinin verilmesidir ya Rabbi derler. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu, sizi şahit tutuyorum ki ben onlara sevap olarak mağfiretimi ve rızamı verdim. Ramazan-ı Şerif ayı otuzuncu gece namazımız şöyle. Her rekatta Fatiha'dan sonra üç kere Ayetel Kürsi, üç kere Zilzal suresi, yirmi beş kere İhlas suresi, iki Felak, iki Nas sureleri okuyarak on iki rekat namaz kılan kişinin üzerinde kul ve hayvan hakkı yoksa orucu kabul edilir ve günahından pak olarak cennete girer. Her kim Ramazan bayram gecesinde on rekat namaz kılar, her rekatta bir Fatiha suresi, on bir İhlas suresi okur, rükû ve secdesinde de on kere Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Allah'ı tesbih eder ve ona hamd ederim. Allah Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Allah Teala her şeyden büyüktür diye zikreder. Namazı bitirince de yüz kere estağfirullah, Allah'tan bağışlanma talep ediyorum dedikten sonra secdeye kapanır ve secdede de dua ederse Allah Teala onu bağışlar, onun günahlarını affeder ve Ramazan ayını kabul eder. Secdede yapılacak duanın Arapça terkibi şöyle: Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Rahmane Dünya vel Ahireh ve Rahimehuma, Ya Erhamer Rahimin, Ya İlahel Evveline vel Ahirin, İğfirli zunubi ve tegabbel savmi ve salati. Ey gerçek hayat sahibi, her şeyi hakkıyla yöneten, ey celal ve ikram sahibi, ey dünya ve ahiretin Rahmanı ve Rahimi, ey acıyanların en merhametlisi, ey öncekilerin ve sonrakilerin ilahı, günahlarımı bağışla, orucumu ve namazımı kabul eyle. Rabbim sevabına ve rahmetine inanarak Ramazan-ı Şerif ayını idrak eden, gayret eden tüm mümin ve müminatın ibadet, taat ve hasenatlarını makbul eylesin. Rabbim her günümüzü hayra, her gecemizi hayra, her yolumuzu hayra, her işimizi hayra, ahir ve akıbetimizi hayra tebdil eylesin.